Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yine Trabzonspor'un gündemini değerlendireceğiz. Aslında e, gülerek başlıyorum. Ben hani neşeli, keyifli bir insanım ama gündem çok da e, gülünecek kadar bir gündem değil. Çok sert, hararetli bir gündem var. Özellikle Trabzonspor Divan Kurulu Başkanı e, Sayın Ali Sürmen'in yaptığı açıklamalar bence bu süreçte Trabzonspor'un sürece, yani Türkiye Futbol Federasyonu'ndaki istifalar, ardından M H K ve diğer konular, ligin tescili konularıyla ilgili yapılan en sert ve net açıklamalardı. Onların satır başlarını biraz özetleyeyim size. Ligin tescil edilmemesi kimsenin haddine değil, bu gündeme dahi gelemez dedi. İşte Fenerbahçe paylaşım siteleri buna tepki gösterdi ama bunu çok net bir şekilde vurguladı Ali Sürmen. Ee, bu süreçte baş aktör Göksel Gümüşdağ ve arkadaşları dedi. Zaten Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir de istifa sürecinde yaptığı açıklamada bunu çok net bir şekilde dile getirdi. Bunu e, Ali Sürmen de aynı şekilde vurguladı ve özellikle de e, Nihat Özdemir'e geçmişte bunu anlattıklarını, bunu çok kez kendisine dile getirdiklerini ama o zaman dikkate alınmadıklarını söyledi. İki yıl önce biz bunları söyledik, Nihat Özdemir'i uyardık ama ceza aldık dedi. E, bunu çok net bir şekilde ifade etti. Ayrıca Trabzon Barosu'nun e, Göksel Gümüşdağ ve Türkiye Futbol Federasyonu içerisindeki yapılanmayla ilgili yaptığı başvurunun da İstanbul'da savcılık tarafından e, takipsizlik e, gerekçesiyle gündemden düşürüldüğünü söyledi. Belki tekrar bunu sürece sokabileceklerini de ifade etti. E, yine Spor Bakanlığı'nın da bu yaşanan sürece dahil olması gerektiğini de belirtiyor e, Göks- e, Ali Sürmen. Ligin tescil edilmemesi kimsenin hakkı değil. Pandemi döneminde aynı cümleleri kuruyorlardı. Ne zaman Başakşehir öne geçti, küme düşmeyi de kaldırıp ligi tescil ettiler. Başakşehir'in şampiyonluğu konusunda Göksel Gümüşdağ o zaman üzerinden o zaman da tartışmalar vardı. Şimdi de belli uzantılar Trabzonspor'un Türk futboluna kattığı artı değeri yok saymaya çalışıyor. Trabzonspor'un kuruluşunda lige çıkışına kadar Türk futbolu içerisindeki başarısını örnek alacağına bir takım yerel Trabzon ve Trabzonspor düşmanlığı yaparak aslında kendi acizliklerini dil dışarı vuruyorlar. Ligin tescil edilmemesi kimsenin haddine değil, aklının ucundan bile geçirmemeliler dedi. Çok net bir açıklamaydı. Bu sürece dair en azından Trabzonspor cephesinden birilerinin e, devreye girmesi bile önemliydi. Onu da çok net bir şekilde söyleyelim. Yine e, Türkiye Futbol Federasyonu seçimiyle alakalı da Göksel Gümüşdağ'ın isminin bundan sonra önceki süreçte çok net bir şekilde e, tartışıldığını ve bunun karşısında olabileceklerini de dile getirdi. Olduklarını da e, dile getirdi. Seçim süreciyle ilgili takip ettiklerini de söyledi. Bu önemli konuydu. Bunu söylemem gerekiyordu. Açıklamam gerekiyordu. Belki görenleriniz olmuştur. Belki görmeyenleriniz olmuştur. Bir de şu Beşiktaş maçında e, Yaşanan kural hatası ile ilgili yaşanan süreç var. Bildiğiniz gibi Beşiktaş bu konuda resmi başvuruda bulundu. Maçın iptali, yani o kural hatası nedeniyle tekrarlanmasıyla ilgili. Trabzonspor cephesi bu konuda herhangi bir açıklama yapmadı. Ama ben Beşiktaş muhabiri arkadaşlarla bu konuyu görüştüm ve onların Beşiktaş cephesine dayandırarak söyledikleri ifadeler şu. Bunu, bu başvuruyu Beşiktaş kulübü yapmak zorundaydı. Çünkü Beşiktaş taraftarlarının, camiasının çok ciddi bir baskısı vardı üzerlerinde. Ama onların da maçın tekrarlanacağına dair çok ciddi bir beklentileri yok ifadelerini kullanıyor. Beşiktaş cephesinden gelen süreç bu. Trabzonspor cephesi ise maçın tekrarlanmasına sıcak bakıyor. Çok sayıda hem bunu yönetim, teknik ekip hem de taraftar nezdinde çok sayıda görebiliyoruz. Çünkü Beşiktaş'ın oyun planı, oyun kurgusu anlamında çok fazla bilgi sahibi değildi Trabzonspor cephesi. Şimdi o bilgilere de sahip ve maç içerisinde <clears throat> performans olarak beklentilerini veremeyen isimler vardı. Şimdi onların da en azından kendilerine bir çeki düzen verme şansı olur. Ben şahsi görüşüm olarak bunun bir e, tekrara sebebiyet verecek durum olacağını düşünmüyorum. Türkiye Futbol Federasyonu zaten karma karışık bir süreç yaşıyorken burada bir tekrar kararı çıkaracak mı hiç e, sanmıyorum açıkçası. Onu çok net bir şekilde kendi adıma söyleyebilirim. Ama Trabzonspor'da güzel gelişmeler de yaşandı tabii ki. Marek Hamsik döndü, Vitor Hugo döndü, Ahmetcan Kaplan döndü. Bunlar gerçekten çok değerli geri dönüşler Trabzonspor adına. Özellikle Marek Hamsik Beşiktaş maçında oyuna sonradan girdikten sonra bile ne kadar özel bir futbolcu olduğunu çok net bir şekilde herkese gösterdi. Gaziantep maçında Siopis, Bakasetas ve Cenni cezalı, orta saha kurgusu, savunma kurgusu değişecek. Bruno Perez'in cezası sona erdi. O geri dönüyor. Ee, onun sağ beke geri dönüşüyle birlikte Dorukhan Toköz orta sahaya kayacak ve Dorukhan, Hamşik, Abdülkadir Ömür üçlüsünü Gaziantep maçında sahada görme ihtimalimiz yüksek şu an itibariyle. Ama tabii antrenmanlar var. Antrenmanlardan sonra biraz daha bu durumda netlik kazanacaktır. İleride Cenni Semedo'nun yerine yine Cornelius geri dönecek. Stoper ikilisi Hüseyin Türkmen, Denswil ikilisi Beşiktaş maçında üstesinden gelmişlerdi. Bu ikili değişir mi Abdullah Avcı? Çok ihtimal vermiyorum. Çünkü yani performans olarak çok ciddi bir sıkıntı olmadığında bu tür değişimlere gitmeyi sevmiyor. Ama antrenmanlara bakacak, Vitor Hugo'nun geri dönüşüne bakacak, Ahmetcan Kaplan'ın kendisini nasıl hissettiğine bakacak ve buna göre bir karar verecek. Onunla ilgili videoyu zaten yarın maç anonsu videosunda daha detaylı bir şekilde sizinle paylaşıyor oluruz. Ama şu an bu ihtimal gözüküyor. Biraz sol bek konusu belirsiz. Puaç beklenenden çok uzak bir görüntüdeydi Beşiktaş maçında. Acaba Denswil'i sol beke kaydırıp stoperde bir değişikliğe gidip orada Hugo veya Ahmetcan'a görev verir mi? Hugo maç oynayabilecek seviyede mi? Bunlar hala net değil. Hugo bildiğiniz gibi iki ay en az sahalardan uzak kalması bekleniyordu. Kendi ifadesiyle beklenenden çok erken sahalara döndüm dedi. Ama bunun perde arkasında E, oyuncunun çok ciddi bir özverisi yatıyor. Sabah akşam antrenman programı, tedavi programı, Palmeiras kulübünün çok ciddi bir emeği var burada. Oyuncuyu kendi oyuncusu gibi sahiplenip değer verip bütün imkanlarını onun için seferber ettiler. Vitor Hugo da geri dönüşünü burada hızlandırdı zaten. Bunlar çok çok anlamlı şeyler. Bir de e, Bakasetas'la ilgili çıkan haberler var. Hani yurt dışına Sporting Lisbon'a gideceğine dair. Hem Trabzonspor Yönetim Kurulu hem de oyuncunun menajeri bu tür haberlerin şu an itibariyle gerçekliğinin olmadığını söylüyorlar. Devre arası bir ilgi vardı, devre arası bir teklif vardı ama şu an itibariyle öyle bir teklif yok. Sezon sonu gelirse duruma göre değerlendiririz diyorlar. Ama zaten haberde yer alan on iki milyon avroluk serbest kalır maddesini kullanacak olayı, o para geldiğinde bence Trabzonspor Kulübü buna asla hayır demeyecektir. Ee, bunu kapıları kapatmayacaktır Trabzonspor. Yine oyuncularla ilgili, Cornelius'la ilgili çıkan haberler var. Nwakaeme ile ilgili e, çıkan çok sayıda haber var. Sezonun kalan bölümünde e, bu tür iddialar devam edecek. Biz bunları eğer doğruluğunu bir şekilde ulaşırsak yine sizlere aktarmaya çalışıyor olacağız. Onu söyleyeyim. Ama şu an itibariyle bu haberlerle ilgili kendi adıma, yani benim bildiğim en doğru değil tabii ki. Kendi adıma henüz farklı bir şey öğrenemediğim için onları da e, size aktarıp ben her konuda şunu biliyorum iddiasında bulunamayacağım. Eğer ilerleyen günlerde onu öğrenirsek yine sizlere aktarıyor olacağız. Onu da söyleyeyim. Orada kısa bir ara verdim çünkü antrenman var. Antrenmanla ilgili gelişmeleri aktarıp size en azından e, daha net bilgiler vermek istedim. Orayı öğrendik. Marek Hamsik, Vitor Hugo, Ahmetcan Kaplan hepsi takımla birlikte çalışıyor. Çok güzel gelişme. Uzun zamandan sonra Trabzonspor ideal kadrosuna kavuşuyor. Tamam, Bakasetas, Cenni Semedo, Siopis kart cezalısı şu an itibariyle Gaziantep maçı öncesi ama en azından sakatlar geri döndü. Yani teknik ekibin şu anda yüzü oldukça gülüyor. Gaziantep maçı öncesi alternatifler artık fazla sayıda var. Dediğim gibi belki şimdi Denswil'i sol beke kaydırıp stoperde Hüseyin Ahmetcan veya Hüseyin Hugo veya Hugo Denswil, Hugo Ahmetcan. Çok farklı alternatifleri var artık hocanın elinde. Yani istediği şekilde bir değişime gidebilir. Burada karar artık arkasına yaslanıp yardımcılarıyla bilgili bir değerlendirme yapıp e, Abdullah Hoca'nın elinde. Rakibe göre hangi oyuncu daha uygun, hangi oyuncunun performansı daha yeterli, hangi oyuncu fiziksel olarak daha hazır, bunları e, ekibiyle birlikte değerlendirecektir. Henüz çift kale maç olmadığı için, taktik antrenman olmadığı için bunu söyleyemem ama yarın saat birde, on üçte antrenman var.
O antrenman sonrası daha net ifadeler kullanabiliriz. Belki dediğim gibi riski almayıp e, kadroya bile almadığı oyuncular olabilir. Çünkü uzun süreli sakatlıklar dönüşü. Ama en azından şu an itibariyle takımla birlikte çalışıyorlar. Bu bile çok çok değerli. Zaten Gaziantep ve Karagümrük maçlarını kazanırsa Trabzonspor, Konyaspor oynayacağı herhangi bir maçtan puan kaybı yaşarsa matematiksel olarak şampiyonlukta garantilenmiş oluyor. Ee, güzel günler geride kaldı. Çok daha güzel günler Trabzonspor taraftarları için artık e, bekleniyor, yaşanacak gibi gözüküyor. O yüzden biz de anı, gelişmeleri sizin için aktarmaya devam ediyor olacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz, görüşlerinizi aktarırsınız. Abone olmadan izleyen çok sayıda taraftar var. Eğer tabii bu ücretli değil, isteğinize, dileğinize bağlı. Eğer abone olursanız da bizleri mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.